AK Parti MKYK üyesi Elazığ Milletvekili Metin Bulut, şantiye çalışmaları durdurulan Fırat Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi ve Hastanesi'nin Mart ayı içerisinde ihalesinin yapılacağını dile getirdi. Bulut, fakülteyi ve hastaneyi tamamlayıp hizmete açacağız dedi.
13 Ağustos tarihinde temeli atılan Fırat Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi ve Hastanesi'nin şantiye çalışmaları 2022 yılında durdurulmuştu. AK Parti MKYK üyesi Elazığ Milletvekili Metin Bulut, hastanenin Mart ayı içerisinde ihalesinin yapılacağını dile getirirken yaptığı açıklamada, Diş Hekimliği Fakültesi ve Hastanesi'nin yapılıp bir an önce hizmete alınması için gereken tüm çalışmaları Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş ve ekibi tarafından titizlikle yürüttüklerini kaydetti. Milletvekilleri olarak Rektör Profesör Doktor Göktaş'la sürekli iletişim halinde olduklarını aktaran Bulut, fakülteyi ve hastaneyi tamamlayıp hizmete açacağız dedi. Hastane bünyesinde yer alacak birimlerle ilgili de bilgi veren Milletvekili Metin Bulut, Diş Hekimliği Fakültesi ve Hastanesi'nin 14.500 metrekare kapalı, 2.500 metrekare otopark ve peyzaj imalatları olmak üzere yaklaşık 17.000 metrekare inşaat alanından oluşacağını söyledi. Fakülte ve hastane olarak iki ana blok üzerinde inşa edilecek olan fakülte binası içerisinde 6 adet 120 kişilik amfi, 5 adet laboratuvar, 1 fantom laboratuvarı, 1 preklinik, 1 150 kişilik konferans salonu, dekanlık, yönetim birimleri, idari, akademik personel ofisleri, kafeterya ve dinlenme alanlarının yer alacağını ifade eden Metin Bulut, hastanede toplamda 165 ünitenin olacağını ifade etti.